Merhaba, Benim Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin kafelerde içtiği böyle köpüklü müthiş bir kahve. Şimdi biz onlar gibi köpük köpük bir kahve yapacağız. Onun için malzemelere geçelim. Malzemelerimiz 2 çorba kaşığı kadar toz şeker, 2 tatlı kaşığı kadar da normal kahve ve yaklaşık 2 su bardağı süt. Benim sütüm şu anda soğuk, ısıtmaya bırakacağım. Ve 2 ila 3 çorba kaşığı kadar da sıcak su kullanacağız. Öncelikle sütümü bir cezvemin içerisine koyuyorum. Sütümü ısıtmaya bırakıyorum. Biraz da sıcak suyumu ayarlıyorum. Suyum ısındıktan sonra üzerine suyumu ölçüp koyacağım. Onun için önce şekerimi, üzerine kahvemi koydum. Kaynamış olan suyumuzu alıyoruz. 1, 2, 2 çeyrek gibi bir su aldım. 2,5 bile değil yani. Bu almış olduğum su ve kahve, şeker bu şekilde görünüyor. Şimdi bunları mikserle yaklaşık bir 5-6 dakika kadar çırpıp köpük kıvamına getireceğim. Daha sonrasında ise sütümle birlikte karıştıracağım. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu kahvemiz. Isınmış olan sütümü bardaklarıma koyuyorum. Öncelikle birine bir farklı göstereyim, diğerine farklı göstereyim. Aa, taşırdım. Bunu böyle bakalım. Bu gördüğünüz kahve şeker karışımı yaklaşık olarak 2 fincan ya da 2 kupa kahve için geçerli. Yapacağınız bardak sayısı arttıkça bu ölçüyü de bardak sayısı kadar arttırabilirsiniz. Kahvem bu şekilde, üzerine sütümü koyuyorum. Yaklaşık 2-3 dakika sonra bu kahve kendi içerisinde sütle birlikte çözülecek ve çok güzel sütlü, köpüklü bir kahve olarak
Sunuma hazır hale gelecek.
Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı ve gelecek videolardan da haberdar olmak için zil işaretini tıklamayı unutmayınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımı beğenmeyi ve bana ücretsiz abone olmayı unutmayın.